Trabzonspor'da da transfer çalışmaları bir yandan e, devam ediyor. E, ligde işler iyi gitmiyor. O yüzden hızlandılar. El Rayyan'dan olumsuz yanıt gelince Trezeguet için e, Matias Vargas'a çevrildi rota. E, ama tabii tek isim üzerinden konuşmayalım. E, çok transfer yapması bekleniyor. İşleri iyi gitmiyor Trabzonspor'da. Bu arada kulüplerin borçları da açıklandı. Ee, onlar da epey, az önce yabancı konusu dedik ama bir yandan böyle uçuyoruz kaçıyoruz transferde ama borçlar da ciddi bir seviyeye yükselmiş durumda. Ee, Trabzonspor bir yandan ligde toparlanma sürecindeyken devre arasına kadar e, transfer listesini de netleştirmesi lazım. Ay, şansa bırakmaması lazım. Şenol Hoca ile birlikte. Burak, seninle başlayayım, sonra o güne döneyim.
Trabzonspor sezon başındaki e, hedefinden o kadar çabuk uzaklaştı ki şu an yeni hedefinin ne olduğunu bilemeyecek şekilde uzaklaştı. Şu an sorun da o zaten.
Önümüzdeki sezon aslında biraz planlanacak.
O, o ayrı ama bu sezonu da bir yerde bitirmen gerekiyor. Sonuçta Trabzonspor'sun.
Evet, doğru.
Atıyorum on beşinci sırada bitirdiğin zaman o da kabul edilebilir bir şey değil. Kötü bir sezon geçirdiğin karşılığı öyle bir şey olamaz.
Bir kazanma alışkanlığı oluşması lazım.
Dolayısıyla bir, bir, bir farklı bir şey olması lazım. Yani ilk, ilk onun dışında kaldığını düşünsene Trabzonspor'un. Her ne kadar e, başarısız olduk, teknik direktör değiştirdik arada, işte transferde eksiklerimiz vardı desem bile o onu karşılayacak bir bahane olmayacak. Dolayısıyla bir an önce elinden geleni yapması gerekiyor. Maçlarına bakıyoruz. Bir değişiklik olabilir mi diye izliyoruz karşılaşmayı. Hani bir ışık görelim, bir kıvılcım görelim diye bakıyoruz. İki tane oyuncu sayabiliyorsun. Hadi üç tane oyuncu sayabiliyorsun. Birisi senin kalecin Uğurcan zaten. Bu olumsuz bir şey aslında.
Evet.
İkisi Eren. Savunmada oynuyor. Hücumla alakalı bir tek Banza. Ama oraya da top götüremediğin için ondan da verebileceği verimin tamamını alamıyorsun. Bu transfer döneminde neler yapabilir? Bir anda takımın çehresi değişebilir mi? Değişmez. Ama dediğim gibi en azından tamam şampiyonluk treni kaçtı zaten. Belki ilk üçle alakalı da e, düşünceler var mıdır bilmiyorum açıkçası ama oralarda yok. Yine de belli bir seviyenin altında kalmak başarısız sezonda daha başarısız yapacak bu takımı. Bir an önce oynayabilecek oyuncu alması gerekiyor. Mesela sezon başında bonservissiz oyuncular aldı, genç oyuncular aldı. Öyle bir lüksü vardı. Ama şu an onu yapacak lüksü de yok. Dolayısıyla oynayacak oyuncuyu alması gerekiyor. E biraz önce konuştuğumuz konuya geri dönelim. Oynayacak oyuncuyu alman senin devre arasında artı bir iki milyon euro belki demek olacak.
Oyuncu da satman lazım.
E, e satman lazım zaten. Onu hep söylüyorum. Trabzonspor'un en zor işi oyuncuyu satabilmek. Çünkü forma şansı bulamıyor. Bulan kötü oynuyor ki takım bu halde zaten.
Kadro dışları var.
Kadro dışı oyuncular var. E şimdi bunları bir takım niye alsın?
Ya da alacaksa da normal senin planladığın, sezon başında planladığın oyuncuya biçtiğin bir bonservis değeri varsa onun altında vermen gerekiyor.
Zarar edeceksin.
E, bu kulübün bir de gelir gider dengesi var. E, orayı da olumsuz etkiliyor. Dolayısıyla bu transfer sezonunda e, çok inceleyip sık dokunması lazım ve direkt oyuncu etki etmesi lazım Trabzonspor'a. Öyle oyuncular peşindeler. Çok isimle alakalı haberler çıkıyor. Ama dediğim gibi bir anda ilk beş hedefiyle oynayan bir Trabzonspor görür müyüz? Umarım görürüz. Ama izlediğimiz karşılaşmalarda işte Göztepe maçı, sonra Fenerbahçe karşılaşması, en son Çaykur Rize, hele, hele Çaykur Rizespor maçında. Yani işlerin gerçekten çok çok kötü gittiğinin e, bir göstergesiydi o karşılaşma.
Evet.
Çok çabuk düzelecek gibi de görünmüyor. Yani Allah kolaylık versin Trabzonspor taraftarına da yönetimine de Şenol Hoca'ya da diyeyim bu sezon için.
O gün seninle devam edeyim.
Her transfer dönemi Trabzonspor'da yine bir transfer sirkülasyonu konusu gündeme geliyor. Yani e, Trabzonspor'da kötü gidişatı, kötü oyunları sürekli olarak transferle e, değiştirme çabası var ama olmuyor. Yani ve bu transferler hani iki olur, üç olur dersiniz ki normal yani iki üç transfer. Ama Trabzonspor'da bu sezon en çok transfer yapan takımlardan yani on beş transfer yapıyor Trabzonspor.
Tek haneli transfer olmuyor artık yani.
Ondan sonra kadronun kalitesini konuşuyoruz. Şimdi kadro dışı kalan oyuncular da ilginç. Denswil dışında diğerleri oynamıyordu ki zaten.